Organikler.
Aa, ne bağırıyorsun be kulağımın dibinde?
Organik işine girdik Yasemin Hanım. Organiğin ucuzu, kalitelisi bizde. <laughs>
Organik domates ister misin dar gömlek?
Ha? Ha yok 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 Hüseyin abi. Ben yemeği dışarıda yiyorum ya genelde, onlar bozuluyor evde ondan.
Al bunları. Domatesler tazecik. Tam melemenlik dar gömlek.
Hediyesi 10 lira. <laughs> 10, 10.
Kaç? Ya çok pahalı ya 10 lira.
Bana bak. Boru mu bunlar? Altın değerinde. Organik.
Düğünde altın takacağına bundan tak. Organik biber tak. Organik hıyar tak. Sonra organik domatesi biberin paritesi bile var.
Organikler.
Nereden aldınız siz bunları Şükrü? Nereden bileceğiz yani biz bunların organik olduğunu?
Manavdan alıp size organik diye kakalamıyoruz herhalde Yasemin Hanım.
Oku bakayım. Ne yazıyor üzerinde?
Okuyorum. Organik.
Aldın mı cevabını? Özel bir çiftlikle anlaşmamız var bizim Yasemin Hanım. Organiğin en kalitelisini biz satıyoruz.
Ya Hüseyin abi bir şey diyeceğim. Bu organikler genellikle yamuk yumuk olur domatesi falan. Bunların hepsi maşallah filinta gibi yani.
Bizde yamuk olmaz dar gömlek.
İyi hadi bari. Bana bir kilo verin.
Koş vatandaş koş! Batan geminin organikleri bunlar. Kalmadı elimizde.
Aa, bağırma canım kulağımın dibinde.
Organikler!
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.